Benim yolumda 2012 yılında uzman tadımcılık kursuna, eğitimine geldi. Düştü diyelim. Benim hiç aklımda böyle bir şey yoktu. Ümmühan Tibet'in, Sayın Ümmühan Tibet'in eğitimiyle biz 1,5 yıla yakın eğitildik.
Buradaki amacımız da aldığımız zeytinyağını tadarak, yani doğrusunu eğitim sırasında aldık ama bunu daha fazla geliştirmek istiyoruz. Yani sadece biz teoride kaldı yani bu. Alacağımız zeytinyağlarını daha iyi tadaraktan almak istiyoruz. Olabilirse panelist olmak istiyoruz. Yani geliştirmek istiyoruz kendimizi.
Soğuk sıkım diyoruz, erken hasat diyoruz ama açıkçası tam da bu nasıldır, öbürünün ne farkı nedir, işte asit oranının şusu busu, onları hiç teknik olarak bir bilgimiz yok.
Ticaret Odası'nın coğrafi işaretini standartlara uygun şekilde vermek için hizmet verdik bugüne kadar. Bu o günden itibaren yapılan ilk eğitim diyelim. Bizden sonraki ikinci eğitim ama böyle bir eğitim ilk defa oluyor. Buradaki bizim bu eğitim vermekteki en büyük amacımız tabii ki kişilerin zeytinyağını en iyi şekilde anlamaları öncelikle. Bir tüketici olarak, öncelikle bir tüketicisiniz. Bir tüketici olarak iyi ve kötü zeytinyağını en basitinden söylüyorum, ayırt ederek doğru yağa ulaşmanız.
Kodları yazacağız herhalde önce, değil mi?
Tabii numune kodları yukarı.
Koku çok geliyor, az geliyor bir fark mı yoksa farklı şeyler mi kokuyor?
İkisinin arasında fark var veya yok.
Yani biri kokmayacak mı?
Miktar olarak Bugün güzel bir çalışmamız var. Yıllardır planladığımız ama pandemi dolayısıyla bir türlü aktif hale getiremediğimiz tadımcı eğitimi programımıza bugün başlıyoruz. Programımızı 3 aşamalı gerçekleştireceğiz. Buradaki amacımız birinci aşamada tadımcılarımızın seçimini gerçekleştirmek. Daha sonraki ikinci aşamamızda tadımcı eğitimimizi gerçekleştirmek. Üçüncü aşamamızda da uzman tadımcı eğitimimizi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Tabii bu uzun bir süreç içerisinde olacak bir eğitim. İlk eğitimimiz 3 günlük bir eğitim. İlk ayağında bugün yapacağımız eğitimimizde tadımcı adaylarımızı seçeceğiz. Bu tadımcı adaylarımızın yeteneklerine göre işlerinden belirli arkadaşlarımızla Tadımcı eğitimine devam etmeyi planlıyoruz. Daha sonra da hem laboratuvarımızın ihtiyacı olan hem de ülkemize katkı sunabilecek, Ayvalık'ımıza katkı sunabilecek, zeytinyağı sektörüne katkı sunabilecek uzman tadımcı arkadaşlarımızı yetiştirmeyi planlıyoruz. Yaklaşık 1,5 yıl gibi sürecek bir eğitim programı bu. Bununla birlikte yapmayı düşündüğümüz diğer eğitim çalışmalarımız da var. Bunlar tüketiciyi bilinçlendirme eğitimleri şeklinde devam edecek olan çalışmalar. Bunu bir kısım turizm ile de birlikte yapmayı planlıyoruz. Sezonun düşük sezonda, kış aylarında, zeytinyağı sezonunun başladığı dönemde bu dönem içerisinde turizmle birlikte konaklamalı atölyelerin olduğu, workshopların olduğu ve diğer çalışmalarımızın sabun, zeytinyağı sıkımı, tarladan veya bahçeden zeytinin toplanışı, bunun fabrikaya gelişi ve buradan mamul hale geçiş şeklindeki gözlemleri sunduğumuz konaklamalı eğitimler planlıyoruz. Yöreye, ticarete ve turizm sektörüne katkı sağlayıcı eğitimler yapmayı düşünüyoruz. Bunun haricinde Ata Laboratuvar AŞ'nin gelişmesi için bir miktar daha katkı sağlayacak fikir ve düşüncelerimiz var. Başta akreditasyonumuzu sürekli yeniliyoruz ve devam ettiriyoruz. 2014 yılından beri akredite olan bir laboratuvarımız mevcut. Yine arkadaşlarımızın yurt dışında yapmış olduğu tadım eğitimlerimiz var. Bunun haricinde yine aynı şekilde jüri üyeliklerimiz var. Uzman tadımcılarımız Türkiye genelindeki yağ yarışmalarında, zeytinyağı yarışmalarında jüri üyelikleri yapıyorlar. Bunlara katılıyorlar, programlara katılıyorlar. Çalışmalarımız bu şekilde genişleyerek, artarak devam edecek.
Laboratuvar oluştuğunda 2012 yılında 25 tane uzman tadımcı olarak 1,5 yıla yakın bir eğitim alarak bu laboratuvarda panel grubunu oluşturduk ve bir panel liderimiz vardı, Suzan Hanım. Onun liderliğinde çalıştık. 2019'da ben panel lideri oldum. Bu iş gerçekten son derece emek isteyen bir iş. Bize yıllardır çok aşırı talepler var. Herkes tadımcı olmak istiyor. Zeytinyağını iyi anlamak istiyor. Ayvalık gibi zeytinyağının başkenti dediğimiz bir yerde herkesin bunu yapması gerekir. Zeytinyağının iyisini, kalitelisini Kusurlusunu ayırt edebilmesi lazım. Özellikle tüketicilerimizin de. Bunun için bir uzman tadımcı eğitimi planladık. Bu eğitimde öncelikle tadımcı adaylarının seçimi ilk etapta. Bu 3 günlük bir eğitim. Bu 3 gün içerisinde kavrama eşiklerini tespit edeceğiz ve daha sonra da yoğunluk metoduyla seçimlerini yapacağız. 3 gün süren tempolu bir eğitim olacak. Bir takım analizlerden geçecekler kendileri ve adayları seçeceğiz. Seçtikten sonra tadımcı olmaları adına bir eğitimimiz olacak. Bu da tabii biz International Olive Council'ın standartlarına göre kurulmuş bir laboratuvarız. Bu standartlara uygun olarak da tabii ki eğitimlerimizi düzenledik. Tadımcı eğitiminde de yine bu standarta göre gerekli testlerimiz var. Minimum 40 saat ama daha fazlası olacak inanıyorum. Onu aşan kişilerin tadımcı ünvanını alacak. Ondan sonra da uzman tadımcı olabilmesi için yetkin kılınmaları gerekiyor. Bir panelde görev almaları gerekiyor. Bir panelist olarak ve yine uluslararası yeterlik sınavlarına katılmaları gerekiyor. Ve bunların sonucunda da sonuçlarının olumlu olması gerekiyor. İç kalite kontrollerimiz var. Bunların sonucunda eğer panel lideri tarafından yetkin kılınırsa uzman tadımcı olarak bir seneden sonra görevlerine devam edecekler.
Ben Simla Başkurt, mali müşavir ve zeytin teknikeriyim. Kendime ait bir zeytin işleme tesisim ve yağ dolum tesisim var. Buradaki çalışmalarım için yani gerek bu tadımla ilgili bizim okulumuzda ben Edremit Zeytincilik Meslek Yüksekokulu mezunuyum. Yani gerekli şeyleri, temel bilgileri alsak da bu tür eğitimlerin sık sık tekrarlanması lazım. Bu tadım konusunda kendimizi geliştirmek için bunu da muhakkak yapmamız, bu eğitimleri almamız gerekiyor. Ben de bunları tekrar bilgi tazeleyelim, hem kendimizi geliştirelim şeyinde bu eğitime katılmaya karar verdim.
Merhaba, ben Firuzan Erak'tan. Mesleki olarak bir belgelendirme, uluslararası bir belgelendirme kuruluşunda kalite yönetim sistemleriyle ilgili denetçi olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda IRCA, Türkiye'deki Denetleyenler Organizasyonu'nun baş denetçi yetiştirmek üzere akredite edilmiş eğitmenlerinden biriyim. Bu eğitime neden katıldım? Hobi olarak bir zeytin bahçem var. 16 ağaçtan oluşan. Bundan daha önce de zeytin yetiştiriciliğiyle, zeytinyağı ile ilgili bir eğitim almıştım. Şimdi hem kendimi bu konuda geliştirmek hem kendi bahçemde bir şeyler yapabilmek. Eğer ileride bu işi biraz daha büyütmek ve hobi gibi biraz daha zeytinyağıyla ilgilenmek istersek, daha bilinçli bir şekilde gerçekleştirebilmek için. Hem de merakımdan dolayı bu eğitime katıldım. Keyifli bir eğitim olacağını düşünüyorum. Hep beraber iyi bir şeyler yapacağız gibi görünüyor.